Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Serhat Bey miydi?
Evet Serhat Bey. Efendim şimdi benim adım Serhat Doğan. Ben gazeteciyim ama sizi biraz tanımak istiyorum. Siz kimsiniz?
Hangi bakımdan tanımak derken?
Yani ne iş yaparsınız, ne yersiniz, ne içersiniz, isminiz nedir?
He, ben ne bulursam yerim ama Müşteba adım. Tek kullanımlık isim aldım buraya gelmeden. Siz sorarsınız adın ne diye diye. Tek kullanımlık isim aldım, Müşteba.
Müşteba anlamı ne efendim?
Çıkınca çöpe atacağım.
Niye öyle efendim? Niye Müşteba?
Efendim?
Niye Müşteba?
Anlamını bilmediğim isimlere merakım var, oldum olası.
O zaman size Müşteba Bey mi diyelim?
Müşteba Bey, evet, hanımefendi demeyeceğinize göre Müşteba Bey derseniz sevinirim.
Evet, Müşteba Bey diyelim. Peki Müşteba Bey, şimdi sosyal medyada çok izleniyorsunuz, çok takip ediliyorsunuz.
Evet. Kim takip ediyor? La demişim, affedersin Serhat Bey.
Tüm Türkiye...
Ben biraz, dilim biraz kabadır, yanlış anlamayın. Benim bazen dilim sürçer.
Evet, dilin sürçüyor.
Evet.
Anladığımız kadarıyla, yani o videolara baktığımız kadarıyla AKP yanlısınız, AKP'yi seviyorsunuz.
Yanlısı demek eski kalır. Çok seviyorum. Istırırım yani, öyle seviyorum. Çok severim. Çünkü sayın büyüğümüzü çok mühimsiyorum. Mühimserim yani. Çok değerli bir insan. Çok nadir bulunur bu tür insanlar Serhat Bey. Bir daha bulamazsınız yani.
Siz de o yüzden çok seviyorsunuz.
Arasanız da bulamazsınız. Bir tane var çünkü.
Başkası yok mu?
O gitti mi araba Allah'a ağlarsınız. Ha, onu diyeyim size bak. Nasıl ağlarsınız bilemem. Sevincinizden mi, üzüntünüzden mi ama ağlarsınız. Ben üzüntümden ağlarım.
Ağlama.
Çok değerli insan.
Peki değerli insan, evet. Gündemi takip ediyor musunuz? Gerçi videolarınıza baktığımızda gündemi takip ettiğinizi görüyoruz. Çünkü AKP'yi sıkı bir şekilde savunuyorsunuz, anlatıyorsunuz.
Sıkı bir, çünkü düşmanımız çok. Sıkıntımız büyük. Her bir yandan bize saldırıyorlar. Bizi çökertmeye, biz buna müsaade etmeyiz.
Kim çökertmeye çalışıyor?
Dış güçler ve iç güçlerin bir aradalığı diyebiliriz ona.
Ne istiyorlar dış güçler sizden?
Bizi bölmek istiyorlar. Bizi parçalamayı, yok etmek istiyorlar. Misal Lozan. Lozan onlardan bir tanesi. Bak 2023 gelsin var ya, Serhat Bey bir para kazanacağız var ya, ana öyle böyle de.
Şeyden mi? Kanal İstanbul'dan mı?
Nasıl?
Doğalgazdan mı? Neden kazanacağız?
Hangi gazdan?
Doğalgaz.
Yok, kazacağız, İstanbul'un altında altın varmış ya. Lozan'dan dolayı çıkartmıyormuşuz biz, onu çıkartamıyormuşuz biz Lozan'dan dolayı. Yasakmış. Petrolümüz varmış, çıkartamıyormuşuz Lozan'dan dolayı. Öyle.
Lozan'da yasak mı koymuşlar?
Okumamışlar mı?
Ben öyle bir şey bilmiyorum, görmedim.
O sizin cehaletiniz Serhat Bey. O biraz okuyun ya. Okumadan karşıma geçip burada spikerlik yapıyorsunuz. Hoş değil bunlar yani. Lütfen okuyun. Bak sizi kırmak, rencide etmek istemiyorum. Dediğinizi bilin yani.
Efendim sizin kadar bilgili değiliz evet ama hani biz de az çok okuyoruz yani.
İşte az çok kısmında azla çok arası bayağı fark ediyor biliyor musun? Çoktan azı çıkartsan kaç kalır? Bak matematiğin diyor, bakıyorsun öyle.
Evet.
Ya ben çok okurum. Çok okurum. Bütün gazetelerin bulmacalarını bana sor. Geç bir gün sonra çözüyorum ama öncekine bakıp çok okurum.
Bütün bulmacaları çözüyorsunuz.
Evet.
Peki okuduğunuz kadarıyla izliyorsunuz anlıyorum. Mesela hangi televizyon kanallarını izlersiniz? Hangi gazetecileri çok seversiniz? Onlardan bilgi alırsınız, böyle kendinizi donanımlı hale getiriyorsunuz.
Ben bizim gazetecileri seviyorum.
Kim mesela sizin gazeteciler?
Bizim iktidarımıza destek veren her gazeteci benim için değerlidir. Mesela A Haber'i seyrederim. Çok doğru şeyler söylüyorlar. Her dedikleri, siz hiç yanlış haber okudunuz mu? Seyrettiniz mi A Haber'de?
Ben haber izlemediğim için.
A Haber diyorsun böyle. A Haber. Haber bu işte diyorsun. Ya Serhat Bey. Vallahi A Haber ya. En çok A Haber'i izliyorum.
Peki gazetecilerden kimleri seviyorsunuz? Kimleri takip ediyorsunuz?
Gazetecilerden kimleri seviyorum? Misal
Her gün okuduğunuz bir köşe yazarı var mı mesela?
her gün olduğumuz köşe nasıl?
Her gün okuduğunuz bir köşe yazarı mesela.
Ben yazı okumam. Yazı sıkıyor.
Ha, siz sadece bulmaca.
Ben resimlerine bakıyorum.
Ha, sadece resimleri görüyorsunuz.
Resimlerine bakarım. Televizyon zaten resimli olduğu için ona da öyle bakıyorum.
Peki kimle konuşmuş hiç dinlemiyor musunuz?
Dinlemem. Ben bizim büyüğümüzü dinlerim. O konuşur, ona göre işimi gücümü ayarlarım.
Başka
Sabahleyin kalkarım, dinlerim. Bakarım ne diyor, ona göre aynısını yaparım yani.
sizin hiç kendi fikriniz yok mu?
Yok. Olmadı zamanında babadan kalmadı bize fikirliğim. Olsa iyiydi ama. Bak işte babamı andım şimdi, bak hislendim yani. Evet. Fikrimiz yok. Olmadı bizim fikrimiz. Çünkü bu Lozancılar bizim fikrimizi çaldılar. Buradan sesleniyorum Lozancılara. Fikrimizi çaldınız. 2023'te sizin mahvedeceğiz onları.
2023 için çok emin konuşuyorsunuz.
Çok eminim çünkü büyüğüm emin.
Ama seçim var biliyorsunuz. Kaybetme durumunuz da olacak.
Kim seçiyor ya? Neyi seçiyorsunuz?
Halk
Domates mi seçiyor? Ne seçiyorsunuz ya? Seçtik işte, bir kere seçtik. Gerisi israf. Bir defa seçecek.
ama demokrasi diyor ki evliyim evet.
Evli misin? Evli misin? 4 sene sonra başkasını alıyor mu?
Hayır.
Seçtin bir tane işte, tamam idare et ha. O da öyle. Seçtik, duracak orada.
Ama evlilikle seçim şimdi olmaz.
İlâ nihaye. Biz onu istiyoruz.
İnmesin aşağı. Orada iyi duruyor.
Bir defa seçilsin ve kalsın.
Öyle israf, israf, çok israf.
Ama demokrasi var, hani özgürlük var, kötü yönetebilir, değiştirme hakkı var insanların
Elbise mi neyi değiştiriyorsunuz ya?
iktidarı.
Neye değiştiriyorsunuz?
Belki kötü şeyler yapıyor.
Ötekinin iyi olacağı nereden belli?
Deneyip göreceğiz.
Emin misin?
Hayır, hayır.
Ne bu deneme tahtası mı demokrasi dediğiniz şey ya? Adam ya öğrendi işte işi. Düşe kalka düşe kalka öğrendi işi.
Hazırı varken yeniye ne gerek var diyorsunuz.
Yeniye ne gerek var? İsraf. Güzel de konuşuyor. İyi bağırıyor. Öyle şeylere, batıya bir tek o hönkürüyor. Kılıçların ben ne dediğini anlamıyorum misal. Gülüyor mu ağlıyor mu belli değil. Çok yumuşak. Biz yumuşak adam sevmiyor Serhat Bey.
Peki son günlerde sizi en çok mutlu eden gelişme nedir? Hangi habere çok sevindiniz mesela veya hangi olaya çok sevindiniz böyle işte benim ülkem bu dediniz?
Şimdi de birden sorunca öyle kaldım da hatırlatın.
Ben isterseniz hatırlatayım. Karadeniz'de gaz bulduk mesela, sevindiniz mi? Ayasofya açıldı.
Gaz mı buldunuz Karadeniz'de?
Ülke olarak bulduğumuz söyleniyor.
He, sevinirim. Sevdade.
Ayasofya açıldı mesela.
Ah, Ayasofya, onu biliyorum. O biraz daha geride kaldığı için dedim. Ayasofya ibadete açıldı, ben çok mutlu oldum.
Niye mutlu oldunuz?
İbadete açıldı.
Bitti mi bütün sorunlarımız peki?
Tabi biter. Çünkü Ayasofya ibadete açıldı.
Siz o gün namaza gittiniz mi? Ayasofya'nın ilk açılış gününde gittiniz mi?
Bizi çağırmadılar, almadılar içeri ama ben Ayasofya ibadete açıldı diye burada evde kıldım namazı. Kılarken de ağladım.
Niye ağlıyorsunuz?
Sevincimle.
Gitseydiniz ama davet edilmemişsiniz.
Durumum yoktu, gidemedim.
Para olarak maddi.
Para işte bize az para veriyorlar bize o kadar ama biz mutluyuz sonuçta. 2023'ü bekliyor.
2023'te zengin olacağız.
İnşallah.
Ayasofya'yı anladığım kadarıyla çok sevindiniz.
Ayasofya ibadete açıldığı gün bizim sorunlar bitti.
Ama bizim işsizlik sorunumuz var,
Sizin olabilir, bizim yok.
ekonomi sorunumuz var, sağlık sorunumuz var, eğitim sorunumuz var, enflasyon sorunumuz var.
Nerede ne sorunumuz?
Bakın mesela dolar 7,5'u geçti.
Geçer, dolara ne bakıyorsun sen ya? Dolar bu, gavurun parası geçer. Terbiyesiz. Edebi yok çünkü. Kafasına göre yükseliyor. Ben ona yükseliyor mu? Türk lirasının bir edebi var. Biz hiçbir paraya karşı yükselmeyiz. Ahlaklı bir parayız biz. Yükselmeyi anladın mı oradaki lafımı?
Evet, anladım, evet.
He, ona böyle işmar ediyor. Biz yapmayız. Biz Türk lirasıyız. Her zaman biz 1 lirayız. Dolar 8 olur, biz yine bizim oramız buramız oynamaz öyle.
Peki işsizlik rakamları ortada.
Nerede? Saklayın, niye ortaya koyuyorsunuz siz rakam? Ayıptır ya.
TÜİK açıklıyor efendim, biz yapmıyoruz.
Kim açıklıyor?
TÜİK açıklıyor.
Kapatır onu 2 gün sonra. Eğer açıklamaya devam ederse. Adını değiştirir. TÜİK yapar, TÜİK yapar.
Dedim der demedim der onu kapatır onu. Usta biliyor işi. Sıkıntı yok, hallederiz onu.
Peki sizin mesleğiniz var mı?
Mesleğim, emekliyim ben.
Evet. Emeklisiniz. Ne kadar emekli maaş alıyorsunuz sormasayı?
Vallahi 2300-2400 falan geçiyor elime.
Eviniz kira mı?
Kira.
Çocuklarınız çalışıyor mu? Var mı ya da?
Çocuklar işsiz ya. İş var mı Serhat Bey? Gazetenizde iş neyin var mı? Çocukları soksak hazır demişken.
Fırsattan istifade gelmişken diyorsunuz.
Evet valla çaycı maycı ne iş olsa yaparlar yani. Gazeteci de olurlar. Köşe möşe yazarlar yani.
Olur değil mi? Eğitim falan var mı? Eğitim var mı? Gazeteci olmak için eğitim şart biliyorsunuz.
Eğitimleri yok. Yok ya, niye ekrana çıkanların hepsinin eğitimi mi var?
Yok ama hani okusa iyi olmaz mı?
Olmuyor.
Hani en azından bir iletişim fakültesi mezunu olsa olmaz mı?
Onun için fakülteye ne gerek var ya? Zorunda kaldım mı herkes iletişiyor. Mecbur iletişeceğiz bir yerde Serhat Bey.
Eşiniz çalışıyor mu?
Ev hanımı çalıştırmam.
Eyvallah. Niye? Neden?
Müsaade etmiyorum çünkü doğru değil Serhat Bey. Eski gibisi gibi değil yani. Geç eskiden de çalışmazlardı da çok ahlak sükût etti yani.
Ahlaki bir dezenformasyon mu var ülkede?
Ne forması bana anlamadım.
Veya yani ahlaki bir çöküş mü var ülkede sizce?
Çok çöktü ahlak. Çok.
Peki bunun müsebbibi kim?
Lozan'dan dolayı, o hepsi Lozan'dan dolayı, bir de Kılıçlar'dan dolayı oluyor.
18 yıldır sizin savunduğunuz iktidar yönetiyor bu ülkeyi.
Ama niye muhalefet doğru düz muhalefet yapamıyor?
Yapmasın efendim. Siz iktidardasınız sizin.
Niye hiç muhalefeti, niye muhalefet edemiyorsun diye sormuyorsunuz da bizim iktidarımıza soruyorsun.
Güç sizde, erk sizde, yönetim sizde.
O zaman susup oturun. Madem güç bizde. Güç bizde olsa sen bu kadar konuşabilir misin? Bak konuşuyorum. Sabahtan beri bana soru soruyor. Ben sana bir soru sordum mu?
Sordunuz.
Ne sordum?
Evli misiniz dediniz.
O soru mu?
Evet.
Medeni durumu merak ettim.
Evet. Ben de medeni bir şekilde cevapladım. Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan
Allah ona çok uzun ömürler versin. Allah bizden alsın ona versin. Evet buyurun.
geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Dedi ki Avrupa ve ABD demokrasisi ve ekonomisi tümüyle yerle yeksan olsa bile biz milletimizi her alanda kalkındırmaya devam edeceğiz.
Nasıl güzel söylemiş.
O kalkındırmanın mesela siz bir vatandaş olarak, bir yurttaş olarak o kalkındırma yerine hangi cümleleri tercih ederdiniz? Başka bir benzer bir cümle kurmak isteseniz.
Kalkındırma yerine kalkınlar derdim. Kalkın bir açık depişin, bir kımraşın, bir kıpraşın derdim. Hareket edin derdim. Üstümüzde bir atalet var. Kalkamıyoruz.
Lozan kaynaklı mı?
Lozan'dan, tabi Lozan tabakası delindi ya. Ondan oldu diyorlar.
Ozan'la Lozan'ı siz karıştırıyor olmayasınız.
Ben karıştırmam. Karıştırmam ben. Lozan tabakası değil. Öyle değil miydi o?
Ozan tabakasıydı o ama.
Bakışınızdan bana bir salak muamelesi yaptığınızı anlıyor musun? Yoksa Serhat Bey bak diyorsanız bileyim yani.
Estağfurullah, hayır, hayır, estağfurullah, hayır, hayır. Hayır, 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 olur mu öyle şey?
Vallahi çok
Hayır. Zaten sizi hani kıymetli bulmasak programımıza davet etmezdik.
Allah razı olsun. Sağ olun, sağ olun.
Hani görüşlerinize de değer veriyoruz. Şimdi peki Raif abi Almanya'dan geldi mi? Ne yapıyor şu an?
Yok gelmedi ya, aradım dedim ki Raif abi dedim gel bak Ayasofya ibadete açıldı dedim. Oradan car car bağırıyor ya. İşsizlik var, işsizlik bir sahne la.
Niye bağırıyor?
Almanya'da sen işsiz misin? Bak Almanya'da bizim Türkler nasıl para kazanıyor? Sayın Cumhurbaşkanımız sayesinde.
Nasıl?
İyi, çok iyi para kazanıyorlar.
Hayır, Cumhurbaşkanı'nın dahili ne bu konuda?
Sayın Cumhurbaşkanımız başımızda olmasa nasıl kazanacaklar o parayı? Kim veriyor onlara parayı? Alman hükümeti mi veriyor parayı?
Evet.
Yapma ya. He, bak onu ben kaçırmışsın ya la.
Orada Almanya'da çalışıyorsa Alman hükümeti veriyor. Oradaki emeklilerin durumunu görüyorsunuz. Geziyor, tozuyorlar.
Ama Almanya'nın Lozan'ı yok. Lozan olsaydı o da sıkıntı bizim 2023'e kadar ya. Şu an durumumuz yok yani, hallederek. Sen rahat ol Serhat Bey.
Çok zengin olacağız diyorsun.
İş var mı bizim oğlana bir iş bulsana sen.
İş evet, iş en büyük sıkıntı o.
Çaycı, ocakçı, mocakçı şurada getir götür işleri, paket servis her şeyi yaparlar. Vallahi.
Hiç.
Köşede yazarlar bak.
Peki hani bu kadar destek verdiğiniz iktidardan bir yardım istemediniz mi? Çocuklarınıza en azından bir iş.
Biz dilenci mi yok ya, ne yardım istiyor?
Hayır hayır, o anlamda söylemedim. İş anlamında söyledim. Mesela bir yardımcı olsalar, devlet dairesine girseler olmaz mıydı?
Yok diyorlar. Giren girdi, bizim gücümüz oraya kadar işte.
Ama en çok siz destekliyorsunuz.
Biz destekleriz, biz başka yapacak, seçecek kimsemiz yok. Allah diyor bir o işte Allah diyor. Allah diyor bize destek veriyor. Desteklemeyek mi?
Hayır, destekleyin de yani en azından desteklediğinizde değse yani.
Sen Allah de sana da oy veririm. Ben duymadım Serhat Bey misal senden bak 20 dakikadır konuşuyorsun daha bir Allah demedin ya.
Çoğu diyorum efendim, normal hayatımda da diyorum.
Ben duymadım bilmiyorum.
Siz duymadınız ama
De sana da oy veririm yani istiyorsan. Biz Allah diyene oy veriyor yani.
oradan bağlıyorsunuz.
Öyle biz büyüklerden öyle gördük. Babam da öyle derdi. Oğlum bir tek bunlar Allah diyor dedi. Ben de ona oy veriyorum yani.
Peki bu siyasi kişilerden hiç tanışma şansınız oldu mu herhangi biriyle?
Tanışma şansım televizyondan tanışma sayılıyor mu?
Yok, o sayılmaz efendim. Hani en azından bir makamda sizi ağırlayıp ne bileyim hani Müşteba Bey sizi işte beğeniyoruz, seçmenimizsiniz, gelin bir çayımız için falan olmadı mı?
Yok ya, bir çay attılar gözüme geldi o da.
Ha, şeye gittiniz, mitinge gittiniz.
Evet evet miting çay attılardı. Bir de bir paket pirinç. O da patlaktı.
Hı.
Ama yine de iki pilav yedik ondan yani.
Yaptınız oldu.
Çayında, bu arada buradan yetkililere çayımız tükendi. Saray çayımız tükendi. İki daha miting yapın da atın kafamıza.
Evde çay bitti, yeni çay.
Çay bitti hacım, çay bitti. He onu.
Tabii emekli maaşıyla çay almak kolay olmuyor. Peki hiç merak etmediniz mi şu saraya bir gitsem, bir ağırlansam? Çünkü muhtarlar ağırlanıyor mesela, her kesim ağırlanıyor. Sizi bir yurttaş olarak davet etseler.
Mıhtar olsak biz de çok biz okuyamadık, mıhtar olacak okul. Okuyamadık. Durumumuz yoktu yani.
Tamam oğlum efendim, siz de sade bir vatandaş olarak davet edilmek istemediniz mi?
Sade vatandaş almıyorlar diye duyduk. Öyle çaldığımızda kapıyı girebilir miyim içeri? Ben girerim o zaman yani.
Yani deneseydiniz efendim en azından belki girebilirdiniz.
Bilmem, çağırmadı kimse.
Bilmiyorum, ben gitmediğim için
Babam dedi ki çağrılmadığın yere gitme. Sormadan söyleme, istemeden verme. Bizde budur yani.
budur. Peki ekonomiden sorumlu bakan Sayın Albayrak, Berat Albayrak.
Çok seviyorum onu ya. O oğlanın konuşmasına bakın burası çok önemli diye ona bayılıyorum.
Evet.
Komik mi o?
Hayır, komik değil, gayet ciddi ciddi anlatıyor.
Ben ona çok gülüyorum çünkü o.
Niye gülüyorsun?
Mesleği ne onun, onu bir.
Mesleğini ben de bilmiyorum şimdi ama hani.
Ama güzel bence o Ahmet Hakan'la bence o gün dedi ya seninle bir show programı yapak falan dedi ya.
Evet.
Bence doğrusunu söylüyor. Onlar bir talk show programı yapmalı bence.
Ama efendim koca bakanın talk show'la ne işi var?
Ne var canım, Allah Allah. İlk olur.
Ama çok ciddi işlerle uğraşıyor. İşsizlik var, ekonomi var.
Kim ciddi işle uğraşıyor?
Bakan Bey.
Hadi canım. Ya diyor ki Nisan, Mayıs Nisan'dan daha iyi olacak diyor.
Evet.
Haziran'da diyor Mayıs'tan iyi olacak diyor.
Evet.
Olmadı.
Olmadı mı?
Ben kum kum baktım olmadı. Dedim de oğlanın boşluğuna mı geldi dedim acaba ne diyor dedim anlamadım ama kun kun takip ettim.
Peki Müşteba Bey, şimdi anladığım kadarıyla destek verdiğiniz siyasi partiden önemli bir mevkide kişiyle karşılaşmadınız. Görüşme şansınız olmadı.
Yok olmadı.
Farz edin ki ben bir bakanım, Berat Albayrak da olabilir.
Sayın Bak o zaman toparlanayım affedersin. Bizde bakana karşı saygıda kusur edilmez çünkü. Şöyle yap.
Ne söylemek isterdiniz mesela Bakan Bey karşınızda olsa?
Senin icraatlarını çok beğeniyorum derdim.
Mesela
Bilmiyorum ki. Kötü bir şey ya ortaya atacaksın onu ki adam gururlansın, okşansın yani.
bilmediğiniz bir şeyi nasıl beğeniyorsunuz?
Motivasyon kazansın diyorlar ya. Öyle diyorum yani.
Hani ülke motivasyonla mı yürüyecek?
Bir şeyle yürümesi lazım. Ne bileyim aklıma o geldi. Senin aklına gelen bir şey var mı diyeyim.
Yok, benim hiçbir şey gelmiyor aklıma da hani.
Sayın Bakanım Allah sizden bin kere belki çay may atar hacı. Anladın mı? Çay neyim atar, yoğurt mort verir.
Hayır, bir yurttaş olarak en azından emekli maaşıyla geçinemiyoruz. Benim çocuklar işsiz, hanım zaten çalışmıyor. Hani bunu söyleseydiniz.
Onu bilmiyorum onlar ya.
Belki bilmiyordur.
Biliyor, bilmez olur mu? Hükümet her şeyi biliyor ya.
Niye peki?
Biz ne yapıyor, ne ediyor, her şeyleri takip ediyorlar.
Şimdi Lozan'a bağlamayın ama niye o zaman biliyorsa size yardımcı olmuyor? Mesela çocuklarınız işsiz, siz geçinemiyorsunuz.
Başında bir sürü dert var. Suriye'de bir yandan, Libya'da bir yandan Yunanlarla çarp, sen ne zannediyorsun? Adam cephede başkumandan ya. Sıkıntı büyük. Serhat Bey.
Peki 18 yıldır hep sıkıntı büyük büyük diyorsunuz da ne zaman biz başımız rahat edecek?
Onu 2023 diyorlar. Ya da 2071 bilemedin. Ya da 3000.
2071 siz görecek misiniz?
He, biz ölürük la o zamana.
Hiç düşündünüz mü bunu? Evet.
Hiç düşünmedim. Bak sanırım hiç düşünmedim, evet. 2071'de bizim torun falan belki görür.
Evet. Allah uzun ömür versin size de ama muhtemelen göremeyeceğiz.
Amin.
Ben de göremeyeceğim. Peki bir tarikat üyeliğiniz, bir şeyhiniz, şıhınız, cemaate bir aidiyetiniz var mı?
Bir şeyimiz yok yani, bir şeyimiz derken
Hani şeyh, şıh, bağlı olduğunuz tarikat, cemaat var mı?
birkaç tane denemem oldu. Orada ürktüm, kaçtım.
Niye ürktünüz?
Badelemeyi duyunca dedim ben de dedim bu yaşımda badelenmeyeyim diye kaçtım yani. Duydum çünkü bizim badelenin arkadaşlarımız var.
O yüzden yemek
Dedim bu yaşıma kadar ben kendimi elletmedim dedim, bu saatten sonra da dedim terbiyem bozmayayım Serhat Bey.
Evet. Şimdi koronavirüsle ilgili kendinizi anladığım kadarıyla koruyorsunuz. Maske takıyorsunuz.
Yok.
Niye yok?
Allah var ya yukarıda.
Ya var canım, onu kimse inkar etmiyor zaten.
Biz Allah'a sığındık. Korunmuyor yani.
Korunmadığınız için de zaten işsizler ordusu çocuklarınız geziyor. Şimdi her gün turkuaz bir liste açıklanıyor. İşte entübe sayısı, koronavirüse yakalanan sayısı, hayatını kaybedenlerin rakamı falan. Bunlara inanıyor musunuz?
Turkuaz'a mı rakamlara mı?
Turkuaz tablodaki rakamlara.
Şimdi turkuaz bizde kutsal renkti o. Psikolojik etki yapar.
Ters mi tepti?
Ters tepmemişti de Mansur Bey'in biraz boş bulunması demeyecekti onu.
Ama rakamlar 20 diyor, 22'yi gösteriyor.
Ne güzel gidiyordu. Tuttu orada Mansur benim elinde belki ne açıklıyorsun ya?
Mansur Bey
Ne oyun bozanlık yapıyorsun yani? Koskoca hükümet yanlı. Şimdi kötü oldu işte.
60, hemen 60 küsüre çıktı.
Mecbur yükseltti, ne yapsın Sağlık Bakanı da. 65-60 falan yapıyor şimdi yani.
Mesela Amerika'ya maske gönderdik. Nasıl karşıladınız siz bunu? Tam böyle.
Cebimden karşıladım herhalde.
Ya muhtemelen canım sizin cebinizden gitmiştir zaten.
Maskeyi.
Vergi verdiğiniz vergilerden zaten alınmıştır da.
Ama düşün, koskoca dünyanın süper gücü bizden maske alıyor. Bunun hazzını düşünebiliyor musun?
Ben turist murist görünce Amerikalıya diyorum ki la sizin maskenizi biz veririz la diyorum. Sen hadi diyorum Amerikalıya. Böyle üzerine böyle yürüyorum kimiz. Hava atıyorum yani.
Hava atıyorsunuz da hava attığınız adamların 1 doları bizim 7,5 TL'mize denk geliyor.
O geçer o, geçici o. Sıkıntı yok. O ne biliyor musun?
Ekim Eylül'den daha mı iyi olacak?
Tabii tabii. Ya olursa Ekim'e diyorlar. Olmazsa kim bilir hangi ayın neresine giderse gider yani.
Peki Türkiye Barolar Birliği Başkanı olsanız avuçlarınız patlayıncaya dek kimi alkışlamak istersiniz?
Bak, ben nerenin başkanı olursam olayım ben Tayyip Bey'i alkışlarım. Sayın Cumhurbaşkanımızı alkışlarım. Benim alkışlarım güdümlü. İki elim gitti mi ben bir ki reisi alkışlıyorum.
Başka birini alkışlamaz mısınız?
Alkışlayamam.
Neden?
Biz öyle gördük. Bu el öyle gidiyor. Nasıl bir şeyse alıştık.
Alıştınız. Anladım. Peki hiç iktidara muhalif olmak aklınıza gelmedi mi?
Nasıl?
Hiç iktidara muhalif olmak, hani muhalif bir tavır göstermek aklınıza gelmedi mi?
Geldi. Kılıçlar iktidara gelirse muhalif olurum. Garanti. Hemen cuma günleri yürüyüş yaparım, mitinge katılırım. Bizim hanımı cuma annesi yaparım. Bak Kılıçdar'ı getir nasıl muhalif oluyorum? Benden muhalif mi istiyorsun? Onu başa getir. Meral Hanım da olabilir.
Hemen muhalif hazır diyorsunuz.
Hemen olurum tabi tabi.
Peki anladığım kadarıyla hayal gücünüz biraz zayıf ama bunu şey olarak anlamayın.
Hayal gücü
Hani size kötü anlamda söylemiyorum. Vali olsanız mesela ilk yasağınız ne olur o kentte?
vali olsam mı?
Evet. İlk yasağınız ne olur mesela?
İlk yasağım.
Neyi yasaklarsınız?
Vallahi şöyle ben sokağa çıkma yasağını seviyorum. Sokağa çıkma yasağı olur.
Niye, neden?
Çok gürültü oluyor ya. Uyuyamıyor. Serhat Bey uyuyamıyor. Yukarıdakiler bizi o kadar uyuyalım uyuyalım diye.
Zaten gün boyu uyuyorsunuz. Gün boyu uyuyorsunuz zaten.
İşte gürültü oluyor o yüzden diyorum. Rahatsız etmesinler yani. Bak.
Yeter hani o kadar uyuduğunuza sayın, biraz da rahatsız olun.
Yukarıdakiler bizi uyutuyorlar. Bunlar uyandırıyorlar. Olmuyor.
Uyanmak istemiyorsunuz.
Uyanmak istemiyoruz. Bu güzel bir uykudur. Zaman yavaşlıyor. Biraz kuantum okudum da ben oradan.
Evet, evet, evet belli oluyor. Kıyafet seçiminizde o mesela kravatınızı özel olarak bir yerden mi aldınız? Niye öyle?
Bizde bu bir gelenek tabii bizde. Bu tevazunun bir babadan, babam nerede buluyor kravatı la?
Babadan kalma bir gelenek.
La dedim özür dilerim bak 3 oldu.
Evet.
Bunu bizim gelenekte var bu.
Niye, nasıl bir gelenek bu?
Şimdi uzun gorseti sen görgüsüz olursun.
Benimki bu kadar falan diye. Olmaz. Ben diyorum ki bak evde 2,5 metre daha var misal.
Evet.
Hepsini görsetmiyorum yani. Öyledir bizde, anadan atadan biz öyle gördük. Azıcık göstereceğim.
Peki sosyal medyada sizi çok seven de var, sizi sevmeyen de var.
Allah razı olsun. Allah onları bildiği gibi yapsın, sevmeyenleri de.
Niye saygı göstermiyorsunuz? İnsanlar sevebildiği kadar sevmeyebilirler de sizi.
Neyse, neyi mi sevmiyorlar benim? Ne yapmışım ya?
Siyasi görüşünüz olabilir, açıklamalarınız olabilir.
Benim siyasi görüşüm yok ya. Benim görüşüm yok.
Görüşünüz yoksa niye körü körüne destekliyorsunuz bir kişileri?
Denk geliyor. Ben bu iktidara denk geldim yani. Sevdim de. Çünkü beni yormuyorlar. Benim adıma karar veriyor, benim adıma düşünüyor. Anladın mı?
Evet.
Ben enerji sarf etmiyorum. Biliyorum ki yukarıda biri karar veriyor. Ne gerek var, anladın mı? Anlamadım bence.
Anlamadım. Evet, çok çok bir şey anlamadım.
Anlasan sen de benim gibi düşünürdün.
Evet. Peki Müşteba Bey, son olarak izleyicilerimize ne söylemek istersiniz? Bu ülke adına, bu ülkenin geleceği adına, çocuklarımız adına ne söylemek istersiniz?
Şunu iyi bilsinler, Tayyip Erdoğan'a güvensinler. 2023 bilemedin, 2071'de biz çok şeyler göreceğiz. Onu sen de biliyorsun bak, gözünde anlıyorum bak, sen de biliyorsun onu. Diyemiyorsun şimdi burada.
Yok diyebilirim, görsek diyeceğim.
Çok şeyler göreceğiz yani.
Ay çok şey göreceğimi söylerim.
Sürprizler var, büyük sürprizler var. Daha bu toprağın altında neler var? Merak eden altına girer bakar. Ha çıkamayabilirsin belki. Ama altına girmek lazım önce.
Altın işine diyorsunuz.
Yok, toprağın altına girmek lazım.
Ha pardon, ben altın deyince hemen aklıma,
Bak sen de meslek değiştiriyorsun farkındaysan. Bir pişekarlığa falan kapı açıyorsun yani, güzel.
evet hemen altın aklıma.
Fena değil ama Serhat Bey.
İyi mi? İyi mi?
Güzel güzel.
Altına altına falan deyince ben hemen aklıma altın geldi.
Altına, tabii altına yatıracaksın her zaman. Altın değişmez çünkü. Kağıt öteki.
Altın yatırımınız var mı?
Var. Hanımın bileziği var bir tane, burma.
Evet.
Bir de çeyreği var. Onu yastık altında tutuyoruz.
Mesela çeyrek değerlendi, satmayı düşünmüyor musunuz?
Yok. Daha değerlenecek diyorlar. Onu tam yapacağım. Tam yapmadan bırakmam. Her gün bakıyorum yastığın altına yarım olmuş mu diye.
Sonra tam olacak.
Sonra tam olacak tabii. Sonra Cumhuriyet falan gider o. Reşat'a kadar yolu var.
Cumhuriyet gider derken?
Yani altın, Cumhuriyet altını.
Yani Cumhuriyet gider deyince Cumhuriyet hiçbir yere gitmiyor, olduğu yerde kalıyor. Hani bilin diye söyledim size.
Tabii mücadelemiz devam ediyor yani.
Cumhuriyetin ayakta kalması için.
Anladım. Peki. Müşteba Bey, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun. Lozancılara buradan sesleniyorum. 2023'te defteriniz dürülecek, o altınları çıkartacağız. En kötü ihtimal yastık altından çıkartırız altınları. Olmazsa da yani.
Peki. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.